All stations, we are green to go. Stand by for deployment.
Kanka.
Your team leader.
Heh.
Aldık burayı ya. Burayı kazandık. Maçı kazandık sonra. Ne diyorsun?
Şey mi diyorsun? Bizim mekanı mı?
Ha. Fuat'ta sıkıntı olabilir ama alırsak orayı maçı alırız direkt.
Oğlum benim renk filtrelerime ne olmuş lan? Ne kodum Nvidia şeyi renk filtrelerim gitmiş.
No. Bilmiyorum artık.
Uyuz oldum şu anda.
Emir! Bana bir sigara alsana aşağıdan. Versene o zaman. Tamam ya kardeşim bana sövüyor arada. Hissediyorum bak. Kaşınıyor yani.
Allah Allah.
Hospide var adamda.
Neyse sonra ayarlarım bunu ya.
Beni tek mi bıraktın burada?
Sinirim bozuldu amına. Renk filtrelerim gitmiş.
Beni tek bıraktın değil mi burada? Adi herif. Gelen yok Allah'tan.
Eliminate all targets in the AO.
Inserting additional armor.
Bakıyorum ben buraya.
Burger'dayım.
Burada bir bok yok. Yukarı çıkıyor. Burası sen mi lootladın, lootlanmış mı?
Koltuğa baksana. Ben de tutladım. Koltuğa bak koltuğa.
Koltuğa mı bakıyor?
Ha.
Hmm.
Bir bok yok kanka. Hayırdır inşallah. Hiçbir şey bulamadım kanka. Ne keycard ne top.
Koltuğa bakmadın mı?
Baktım orada da yok.
Bende ne var? 2 top var, 3 anahtar var. <laughs>
E tamam işte her şeyi sen bulmuşsun amına.
Ama bir tane topumuz eksik. Koltuğa baktın emin misin?
Şurada olabilir bir dakika. Bu koltukta yok kanka.
Oralara baktım.
Buranın altına baktın mı?
İşte onu diyorum da koltuğa baktın mı diye.
Yok koltuğa zaten baktım. Buranın altı dedim ya başka bir şey. Tamam böyle yok kanka anla ki.
Kahveye baktın mı?
Kahveye de baktım orada da. Kafe. Kahve. Şu rafa baktım bilmiyorum.
Buradaki yok.
Yok kanka bir bak. Yapacak bir şey yok. Yani iki top üç anahtar yok mu?
Tamam söyle. Ha. Bak söylesene şeyi.
Tamam işte daha neye bakıyorsun?
Numarayı söyle.
Söyle. 78 64 3.
Altımda mı lan o?
Ama öldürüyordu lan.
Ha. Bayı bıraktım ha burada. Yani kullanamıyorum bunu zaten.
Şu markama doğru gidelim. Tek koyuyor.
Bir load'i çekeceğim. SMG'yi al. Oynayalım.
Ben gidiyorum oğlum diye.
Tamam sen git.
Altındalar da.
Kanka ağzıma sıçtılar. <clears throat> 3 stack kanka bunlar. Hani böyle yolda koşarken bile ileri koşuyorlar.
Redeploy.
Ölmen hoş olmadı ama ya.
Çatıdan atlamadım. Atladım yanlışlıkla ya. Benim hatam.
Flying on fumes. UAV returning to tank.
Geliyorum geri. Onlara doğru ufak hareket yapıyorum. Biri ghost yani biri benim specialist'imi aldı bu arada. Söyleyeyim mi? Biri ghost yani onlar. Loadout'a gidiyorum, geleceğim.
Buldum da gel burada. Paris.
Tam loadout'umu alayım da. Silahsız gelmiyor. Nakla.
Burada. Sniper attı bana uzaktan.
Bas onu bas.
Basacağım.
Hadi tam basma. Bayda. Loadout çekiyor.
Gel karakol üstünden oynayalım.
Enemy UAV overhead.
Bir de açtım.
Beni biliyorlar.
Benim bilmiyorum. Sağdan atıyorum flanki. Oha amına koyayım. Direkt olduğum yere sıktı lan.
Diğeri odada.
Okay. Biri deniyor bana ya.
Bana da denedi.
Tepeden büyük binadan mı deniyor bu ya?
Yok. Arkadan.
Geldi biri. Sağdan biri açılıyor lan. Şeyden alttan pikliyor. Bir canı var.
Öbür tarafa oynuyorum ben. O sende, diğerleri bende.
Bunu vurdum.
Çatıdaki daha.
Got a loadout drop inbound.
Takes more than that to finish me.
Çatıya bir tane PA atıyorum kanka sana.
At.
Gas is inbound.
Şöyle Üst katta biri ya. Tank turret'ını kırayım.
Arkamız var. Döndüm.
Okay. Öndeki bayrağın zaten self tamam. Onlar tepedeler bu arada.
Tasking request received. UAV exiting AO.
Şu lobiden bir şey alacağım.
Al ben fullüm ya.
Available for tasking.
Drone da ya. Atladı biri. Tamam. Nice.
TACOM requesting recon overhead.
Ve downladım precision'ı.
Ben cluster yedim. Nereyi de anladın ama?
Oğlum down yer verdi bana şeyle precision'la.
Görmedim onu.
Direkt bitirdi kendi lobunu.
Thanks for the work.
Allah Allah.
UAV overflight terminated.
Biraz daha azalıyor sana göstereyim onu. Ha, şu biri aşağıda, onu ben vururum dur. Gerçi vuramam o zaman şeyler.
Onu sen al.
Visual on enemy. Changing mag. Just some light trigonometry.
Sola gidiyorum.
Hostile grenade. Enemy down.
Bu adam ne yapıyor kanka? AFK mı lan bu?
Anlamadım ki kanka. Yakala onu vur işte.
AFK. Başka da kimse kalmadı herhalde bu tarafta. Şuralarda var. Aa, şeyden çıkacaklar var lan hospital'dan.
Hospital dolu kanka.
Tutalım mı? Hı.
UAV alıp o tarafa gidelim. Baydan sen de değerlendir de.
Sen al bir tane UAV ile vururuz bunları ya. Sıkıntı yok. Şu arabayı alıp geleceğim. Gerçi daha mı çıksak, ne yapsak?
Daha açık daha.
Ben seni geleyim alayım da. Daha çıkalım. UAV basma zaman hemen. Daha çıkalım öyle basarız.
Basmadım ben de. Alan gelmeye başladı.
Pre-authorizing UAV mission.
Kulübe üstünde. Ay amına koyayım.
Şunu bir kafa atacağım.
Yukarıdakiler çatıdalar herhalde, atlayacaklar. Bu mermi tutuyordu. Ne yapıyordu amına koyayım?
Beni kollasana.
Evet. O atlayanı kırdım, bir üstte. Bakıyorum ona ben.
Atlayanı halledeceğim ben.
Tamam, sıktım ben yukarıdakileri. Diğerleri yukarıdalar. Göstermiyorum. Adam pushlayacak onu. Atladılar. Birini downlamak üzereyim. Bir down.
Died before they heard the shot.
Yaklaşıyorum sana doğru. İki kişi üstünde zaten. Açıktalar. Nehire doğru iniyorum ben. Vururum onları ya.
Biri burada.
Waypoint marked.
Tam nehirdekini vur. Geldim ben. İki vurdun değil mi sen? Toplam.
Evet.
Biri içeriden iniyor.
Stay down.
Arkadaki baydan bir şeyler çektiler galiba.
<clears throat>
Bir şey patladı.
Changing mags.
Niye alacağım? Soldan bir takım geliyor. Bir var. <clears throat> Şu soldan gelenleri vururuz belki ya. O bir bizi vurmadan. İniyorlar köprü altına, şuna sıkın. Diğer taraf maviye dikkat et.
Sağda, sağa bak, sağa bak.
Maviye dikkat et.
Ben bu tarafa oynadım, sağa bak.
Get me eyes on
Tamam, sağa vurdum ben. Orası kaldı. Nice.
Reloading.
Evet, kaldırmış mı? Yok, kaldıramamış sanki. TV var. Sol taraf da bayağı dolu lan. Sol taraf bize doğru mu geliyor?
TV halledelim. Soldakiler bize gelecek zaten.
Bak bize doğru geliyorlar. Aynen. Tamam, TV'yi hallederim. Onlar gelecekler. Third at.
Baya gidiyorum ben. Bir evi alacağım.
Tamam.
Sırtımı.
TV full takım ve orospu çocuğu team yani, söyleyeyim de. Belki onlara zipten yılanlarız. Eğer izin verirlerse.
Zip değil de kuleden mi oynasak ona?
İşte kuleye çıkarken görürlerse açık anda yarak gibi kalırız. Sağdan çaktırmadan zip oynayabiliriz. Sağdan gidersek çünkü soldakiler de bize sıkamaz.
TACOM,
Neredeler?
Zipten direkt çatıya alabiliriz.
recon overhead.
Çünkü adamlar çatıdalar zaten.
Onlar yukarıda oğlum.
İşte çatıdalar diyorum. Direkt böyle bir anda çıksak karşıya sıkıyorlar zaten. Benim tarafım ya.
Bekle, sana yardım edeceğim, bekle.
Ha, I hear him diyor. Biliyor şey, info var. Yapma.
Yarım bunları.
Tamam, alttakiler vurdu beni. Bana cover al.
Yani bunlar mı zaten sana sıkıyordu?
Squad is out to finish me. Changing mag.
Bakıyorum da göremiyorum onları. Ya gördüm. Full full avlıyorlar. Biri yakın bana. Nice. Cluster attı. Vurdum birini.
Birini yardım da. Bana ne oldu amına koyayım?
Aynı yerden sıkıyorlar ya. Farklı farklı açılardan peeklemeye çalışıyorum da. İçeri girdi tekrar.
Biri bir can.
Biri sağ açıktan bir yerden vurdu seni. Şunun arkasına. Sağdaki fikrine bakıyorum ben de. Çıkmak zorundalar. Öldürdüm birini daha. O evdekiler kaldı galiba. Uzundakiler.
Bundakiler değil mi?
Marking target location.
Arka tarafına bakıyorum ben. Arka tarafından atladı gibi. Atlamış olabilir arkasından. Bir şeyler duydum gibi oldu ama. Atladı herhalde arkadan ya.
Atladı da nereye gitti amına?
3 de hala. 2 oldu. Bence bunlar bu taraftan dolaştılar kanka. Aynen bunlar onlar olabilir.
Geliyorum yanına. 16 18 güzel.
Ha, smoke attılar. Bayatıyorlar. Ha, bu tarafa yakın adam var. Sıkıyorlar birbirlerine. Sağ üstte doğru oynadım. Gördüm biri. İki down. Biri şunun arkasında down.
Lan o çocuk şey çocuk lan. Beni takip eden çocuk amına.
Onun arkasında down var bir tane. Bitirdi kendini. Güzel. Biri restoranda.
İçeride bak.
Tam ön kapısındaydı.
Laying smoke.
Hadi. Tekrardan yukarı çıkacak galiba. Bakıyor bakıyor, ön kapıya bakıyor. Nice.
Incoming shot. Reloading.
Tepeden bize bakıyorlar galiba anca. Aynen. Sağdan gel sağdan.
Alacağım şu Big Game'i. Açıları oldu bana bu arada yani dolaşıyorlar böyle.
Squad mates located a high-value target.
En sağdan çıkabilirsek çok iyi olur. Direkt böyle. Şunlarla birbirine sokarız yani şunları.
Evading the enemy. You're clear for now.
Bankaya girersek taşırız oyunu.
Gidiyorum şöyle de. Bankada adam var bu arada bankada. Yani o yüzden bankadım zaten ama. Banka dolu yani. İki tane ping aldım bankadan. Çatısına bankanın. Down. Kaldıracak muhtemelen.
Atladı galiba.
Enemy dropping into the AO.
Ya inanılmaz nasıl ölmedi amına koyayım ya.
Changing mags.
Biri bana bakıyor. Nereden bakıyor amına?
Orada adam var lan. Sen misin amına koyayım? Bir an gözükmedi ismi.
Not done yet.
Yukarıdaydı herhalde.
Bilmiyorum. Biri beni... Bayağı doğru oynasana ya. Bence.
Okay. Ya Bayador'a biri düştü bu arada, haberin olsun.
Biliyorum biliyorum. Yakını var.
Abi salak oluyor ya.
İçeride içeride içeride. Bunny.
Coordinates marked.
Vurdum onu. Oradan. Oğlum herifin olduğu yere bak lan. Şurada şu balkonda amına koyayım. Yani en üstün altına girilmeyen balkona düşmüş kanka çoktan. İnanılmaz yani. Anladın değil mi neresi olduğunu? Biri dışarıdan mı geliyor lan?
Anladım anladım.
Yok, burada yatıyormuş. Bunlar orada mı? Orada abi.
Takes more than that to finish me.
Kanka bunlar oyunumuzu piç mi edecek gibi geldi bana, biliyorsun değil mi?
Bak piç etmeyecekler kanka.
Bir down.
Ben buna basıyorum ya.
Visual on enemy.
Atladı biri.
Tamam, bir down.
Bir canı var daha mı?
Bayı değerlendirsene kanka.
That one requesting recon overhead.
Değerlendireceğim kanka. Şu salağa vurayım da. Şurada adam amına koyayım. Oraya bir PA atayım en iyisi.
Safe zone. The gulag's locked down.
Bir dakika.
Area's clear.
Changing mags.
Ama harbiden atlamayacağım mı kanka? Atladı arkadan sonra. Malın evladı ya.
Done yet.
Eldiven seçiyorum. Amına koyayım açamıyorum. Yanlışlıkla precision aldım çünkü.
Loadout drop headed your way.
Kafamı sikeyim.
Sending impact grenade.
Çatıya çıkıyorum. Ha bayağı adam düştü.
Switching mags.
Yanına geliyorum ya.
You fucker bro, like calm the fuck down.
İyi.
What the fuck are you doing?
Gas is moving.
<laughs>
Enemy advanced UAV.
Hala çatıda mı o ya?
Yo, çatıda değil kanka, şu orta balkonlar var ya.
Gray authorizing UAV mission.
Enemy soldier incoming.
Biri çatıya geldi.
Idiot. G attım çatıya. Atlayabilir. Şey.
Odaya girdim.
Diğer tarafa kaçtı lan, böyle gidiyor.
Finish the job.
Bakıyorum oraya. Dağdalar. Anını çektim.
Reloading. Get the eyes in the sky.
Tamam.
Gas is moving in. New safe zone located.
O bina bu bina var.
Marking target location.
Arkasından iki kişi daha geliyor oraya. Şu üstten bakacağım bir.
Under fire!
Girdiler.
Changing mag.
Alt katta.
Hayır ölme. Ama yan taraftan sniper atıyor lan.
İkisi aynı anda koydu bana ya.
Yani yan binadaki sniper'a bakıyorum da göstermiyor bana.
Squad's in the safe zone.
Bak ipneyi, bak bunları pikleyeceğim. Şu balkondan gireceğim içeriye kanka.
Bana yakın var galiba lan.
Yandaki sniper sıçacak ağzıma. Yo lan görmemiş.
Flash yedim. Altıma baksana.
Yok kimse yok kanka. Karşı bak şuradan bir dolaşıyor kanka. Vursana şunu. Nasıl vurdum onu. Şu karşı bina piklemese vuracağım ipneyi amına koyayım.
Ya bana dönsene kanka. Ay ananı satayım ya. Genco param varsa baylasana beni.
Top three, don't let up now. Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Dikkat et. Win alalım şu maçı.
Etmeye çalışıyorum da.
Bana salsana bir de.
Al al.
Back on mission.
Get to the safe zone.
Hatta bırakayım, bu adam baya gelip kaldırsın kanka. Yo, res bro. Res bro. I'm not gonna shoot you. I'm not gonna kill you. Res, res. Go res, go res. Go res bro. Go res your teammates. Yo, go res, go res. I'm not gonna kill you. Go res.
<laughs> Yapmayacak orası bir çocuk.
Go res, go res, go res. Amına kodum sala res.
Aa yapıyor lan. Yapıyor lan.
Nice bro, thank you. Amına koyalım ben hadi.
<laughs> Gel.
Nice, güzel oldu. Ben şunu biraz zayıflatıp sana salacağım.
Last mag.
Bak bu zayıf biraz. Kırdım hatta. Nice. Bak burada buraya düştü kanka.
28. GG. Bayağı temiz maç oldu ha.
58 58 vurduk ananı sikeyim.
Güzel maç oldu.
Güzel güzel.
Duo Quad iyi güzeldi. Tatlıydı. Bak R'yi çatmadığın zaman ne kadar güzel anlaşıyoruz ama.
Helal lan size. Kanka raid atacak şey olmadı.
<laughs>
Pozisyon olmadı. Hepsini vurduk, siktik attık. Bir yerde olur gibi oldu. Bir tane balkondaki orospu çocuğu darlayıp darlayıp durdu beni.
O çok kötüydü kanka. Ben onu görmedim bile yani. Eyvallah Yusuf abim. İyi güzel maç oldu ha. Bayağı temiz bir maçtı yani. Hatta birbirimizin killini bile çalmamışız lan. Çok az yani ama.
Aynen.
2 asistim 4 asistim var. Ayrı.